Bugün evlenmeyen herkes yasaklanacak.
Seçmek istiyorum.
Nobini Pizzanini'ye sahibiz. O çok tatlı ve sadık.
Bu zayıfı istemiyorum. Beni koruyacak olan bu kaslı olanı istiyorum.
Sadece gizli beyin çürüklerini seviyorlar, aptal.
Sonsuza kadar yalnız mı kalacağım?
Birinizle evleneceğim ama önce bilmem gereken Burguro ve Friuro ya da Capitano Moby.
Capitano Moby çok daha değerli.
Bu sefer bu bisikletle aynı fikirdeyim.
Ben de öyle düşünüyorum.
Sadece O G'ler ve Ejderha Cannelloni'ye kaybeder. Capitano Moby.
Her zaman yemeğin yanında olacağım.
dört kişi. Tacorita elendi. Fragrama ve Çokrama ya da Spagetti.
Fragrama ve Çokrama çok daha iyi.
Bu aptal Nubini bu sefer haklı.
Fragrama ve Çokrama ikiye katlanıyor.
Ne yapıyorsun burada? altı yedi.
Los Spaghettis üç bu yüzden daha değerli olduklarını düşünüyorum.
Yanılıyorsun. altı yedi elendi. Los Taco Blocks. Taco blokları.
Bu zor ama Los Taco bloklarına gidiyorum.
Los Lucky Blocks'ı seçeceğim.
İkisi de iyi seçenekler. Ne seçeceğimi bilmiyorum.
Kararını ver.
Los Taco blokları biraz daha değerli olmalı.
Doğru, elli milyon daha değerli. Çilekli fil ya da miyav.
Bu gerçekten kolay.
Kim kazandı?
Umursamam, asla bir Nubini ile evlenmem.
Senin gibi sıradan bir brain rot kimseyi istemeyecek.
Yalnız öleceğim.
Oyunun en nefret edilen beyin yakanını söyleyenle evlenirim.
Tabii ki Agarini Lapalini.
Neden?
Çünkü erkeklerin çoğu bench'te alınan bir eşya oluyordu.
Doğru.
Ama Tipi Topi Taco kadar kötü değil.
Ne? O beyin çürüğü harika.
Taco etkinliğinde sadece o beyin çürümesini ortaya çıkardın.
Bana favori beyin çürüklerim yok.
Neden sadece o Samini Spider'ini admin kötüye kullanım etkinliğinde kullandın?
Hepsi yanlış. En çok nefret edilen beyin yakanı. Tortuginni Dragon Frutini. Herkes gizli şanslı bloğu açtığında umutlanır. Bir Last Secret Combination veya hatta bir Spagetti Tualetti umuyorum. Ama her seferinde bir tane açsan her zaman Tortuginni Dragon Frutini oluyor.
Harika. Bu analiz çok mantıklı.
Ama gerçek şu ki en çok nefret edilen beyin yakan şey sensin.
Ne demek istiyorsun?
Seni evlenmeyi hak etmeyen bir rezil Noobini'sin. Tacorita'ya gideceğim. Çok daha değerli.
Acıyorum sana. Bir şeyde iyi olmalısın.
Beni gerçekten komik buluyorlarmış.
Harika. En iyi şakayı yapanla evlenirim.
Harika bir şakam var.
Ben başlayayım. En komik işi benim burada.
Tamam, sen önce başla.
Kanguru Empire State binasından daha yükseğe zıplayabilir mi?
Tabii ki hayır.
Tabii ki yapabilir. Empire State binası zıplamaz.
Bunu beklemiyordum. Sıra sende Fragola.
Kimseyi onu benim kadar güldüremeyecek.
Sadece izle. Beklersin.
Hı, bilmiyorum. Nasıl?
Yarın sana söyleyeceğim.
Bu komik değildi.
Fragola berbatsın.
Ama sen gülüyorsun.
Başarısızlığına güldüm, şakan değil.
Gideceğim.
Sus! Nobini'yi şimdi bırak.
O salak kimseyi güldüremez.
En azından başkasının başarısızlığına güleceğim.
Evet, hep neden korktuğunu öğrendim.
Hiçbir şeyden korkmam.
Gerçekten mi? Çünkü altının yediden korktuğunu duydum.
Ve bu neden olacak?
Çünkü yedi, dokuzu ve onu yedi.
Haha. Çok komik olmasının yanı sıra altı yediyi kullanmak da gerçekten akıllıca oldu.
Beğeneceğini biliyordum.
Bu şimdiye kadar en iyi şakaydı. Öyleyse gideceğim.
Bekle. Nobini bana dün büyük bir kalem tıraşı aldığını söyledi.
Ne? Benden uzak dur.
Her zaman iyi yaptığımda hiçbir şey işe yaramaz.
Sakin ol çocuk. Sana evlenmene yardımcı olacak süper bir eşya vereceğim.
Bekle, o ses neydi?
Yardım edin. Üssüm alev aldı. Beni kim yardım ederse onunla evlenme hakkı kazanacak.
Tam olarak ne yapabileceğimi biliyorum.
Yoldan çekil acemi, sadece işleri daha da kötü yapacaksın. Seni kurtaracağım.
Sen ateş tipisin.
O aptal benim üssümü daha da ateşe verdi.
Bu parlamamın şansı. Fragola o salak yangını daha da kötüleştirdi. Bu yüzden söndürmek için gerçekten büyük bir şeye ihtiyacım var.
Daha kötü yapma.
Endişelenme. Bu su doluğunu dökeceğim ve ateş kaybolacak.
En azından biraz düştü. Ama hala yanıyor. Ve tamamen söndürmezse tüm beyin çürüklerimi kaybederim.
Sakin ol, seni kurtaracağım. Kurtarıldı.
Yang ateşi söndüren altı yedi idi. Senin gibi işe yaramaz bir Noobini değil.
Ne demek?
O altmış yediyi düşürdü ve sen sadece şanı çalmaya geldin. altı yediyi evlendireceğim.
Noobini'ye bu haksızlığı yapmayacağım.
Sus, Sammy. Seni sonsuza dek taşa çevireceğim.
Seni korkmuyorum. Seni oyunumdan atacağım. Tanrım, hiçbir şey olmadı mı?
Ben çok eski ve deneyimli bir hacker'ım. Yasaklanamam. O zaman daha iyi bana tüm paranı ve en iyi beyin çürümelerini ver.
Buradan çıkıyorum, işler ciddileşiyor.
Nereye gidiyorsun? Yardıma ihtiyacı var.
Umursamam, taşa dönüşürsün umarım salak.
Eğer nefes almaya devam etmek istiyorsan beni hemen üstüne götür.
Beni öldürme lütfen. İlgilenmem gereken bir kızım var.
Oh hayır, Sammy'yi götürdü. Onu kurtarmanın bir yolunu bulmalıyım.
Ne oldu lan? Babam kaçırıldı mı?
Evet, hayatı tehlikede.
Ve sadece orada izledin mi?
Gerçekten korkmuştum ve yardım edemedim. Sammy'ye Medusa'nın kafasını doğrulttu ve babanı taşa çevirmek üzereydi.
Tanrım, şu an gerçekten çok yaralanmış olmalı.
Gerçekten zayıf bir brain rotum. Bir eşe layık değilim.
Endişelenme, babamı kurtaracağız.
Ama kaçırıcı kimdi? Öğrenmek imkansızdı.
Araştırmak için üç şüpheli var. Ancak sadece Noobini bize suçlunun kim olduğunu söyleyebilir. Ona nasıl göründüğünü hatırlıyor musun?
Hayır, o zeki ve bir kapüşon giyiyordu.
Tamam, öyle olsun. Karen, en son Sammy'yi ne zaman gördün?
Hmm, ben üstümdeydim. En değerli sırrımın hangisi olduğunu kontrol ediyorum. Birdenbire Sammy'nin beyin çürümesinin çıktığı yerde durduğunu gördüm.
Ve orada ne için?
Bilmiyorum. Yaklaştığımda ve ne yaptığını sorduğumda orası benim işim değil dedi ve oradan uzaklaşmamı söyledi.
Başka hiçbir şey görmedin mi?
Hayır, kendi üstüme geri koştum çünkü açık bırakmıştım ve bir acemi benim beyin çürütmelerimi çalabilirdi.
Geçmişine bakılırsa beynini çürütme konusunda babamdan daha fazla endişelenmen mantıklı. Sıra sende Dexter.
Evet, Steal a Brainrot'u çalışıyordum. Sammy'nin üssümün önünde koştuğunu gördüğümde yaklaştım ve sordum, bana o beyin çürüklerini nasıl alacağımı öğretebilir misin? Ama bana baktı ve hayır dedi. Medusa kafamı çıkardım ve...
Ne yaptığını?
Ve ona geri verdim. Çünkü bana nasıl çalıştığını öğrenmek için ödünç vermişti.
Bu garip ama son şüphelinin ifadesini dinleyelim. Sıra sende Kronos.
Kahvaltımda whey protein alıyordum. Ve favorimi bulamadıkları için satıcıya saldıracaktım. Dexter bir başlık ve Medusa kafası satın almak için umutsuzca geldi.
Başka bir şey söylemene gerek yok Kronos. Kesinlikle Dexter'dı.
Ama Dexter beni her zaman çok iyi davrandı.
Burada kimseye güvenemezsin.
O tombiş hiç beni kandıramadı.
Bir dakika bekle. Dexter nerede?
Buradayım ve eğer Sammy Chan benimle evlenmeyi kabul etmezse babasını bitireceğim.
Oh hayır, şapka çaldı. Onsuz yönetici güçlerimi kaybederim.
Sonunda sizi buldum. Yardım arıyordum.
Kendini kurtarmak için kaçtın.
Üçe kadar sayacağım. Acele etmelisin.
Bir şey yapmalıyım yoksa oyun kötü bir aptalın eline geçecek.
Bir,
Çok zayıfım. Sammy'den bu dev adamı atamayacağım.
iki,
Yaklaşırsam taş olurum ve Sammy ölür.
Lütfen biri bir şey yapsın.
Sadece çok koştum. Artık hiç gücüm kalmadı.
Korkaksın.
Bir fikrim var. Sammy'nin bana verdiği hediyeyi kullanabilirim sanırım.
Sakin dur Noobini. Şimdi kahraman gibi davranmana gerek yok.
Görelim işe yarıyor mu acaba? Aldırma. Senin kötü şişman adam. Vay canına, gerçekten işe yaradı.
Ya Rabbim! Oyuna son vereceğimi ve öleceğimi düşündüm. Dexter'e güvendim ve ona bazı sırlarımı söyledim ama asla bunu bana karşı kullanacağını düşünmemiştim.
Ben de ona güvendim. Her zaman matematik ödevimde bana yardım etti.
Kurtardın beni küçük dostum.
O ona şişman aptalı yasaklamasına yardım eden bendim.
Sonunda sadece krediyi çalmaya çalışmak için ortaya çıktın.
Kim beni kurtardı kızım?
Noobini'ydi. Her şeyi tek başına yaptı.
Yalan, ona yardım ettim.
Komik çünkü beni kaçırdıklarında seni kaçarken hatırlıyorum.
Yardım aramak için koştum.
Yalancı. Umursamadığını söyledi ve kendi kurtarmak için kaçtı.
Beni aramaya gelen tek kişi Noobini Pizzanini'ydi. Seni çok korktu ve gerçekten endişelendi.
Çok teşekkür ederim ilgine küçük dostum. Beni kurtardın ve sana bir borcum var. Ne kazanmak istersin?
Sadece evlenmek ve bir eşle mutlu olmak istedim.
Ama tüm dişi beyinler zaten bir eş buldu.
Sakin ol. Kanal üyesi misin ve üyeler için özel videolara erişimin var mı?
Tabii ki. Çünkü Zoomy Blox Fruits'tan ayrıldı.
Noobini ile evlenmeli miyim? Karar senin.